Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi Anadolu'nun tam kalbine, Bozkır'ın ortasında parlayan bir inciye, Kırşehir'e götürüyorum. Burası sadece bir şehir değil, aynı zamanda binlerce yıllık bir medeniyetin, ozanların, aşıkların ve alimlerin yurdu. Hazırsanız, bu eşsiz şehri keşfetmeye başlayalım. Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu, esnafın piri. Şehrin merkezinde bulunan Ahi Evran Külliyesi, sadece bir cami ve türbeden ibaret değil, aynı zamanda bir ahlak ve ticaret okulunun merkezi. Bu topraklarda dürüstlüğün, kardeşliğin ve helal kazancın ne kadar önemli olduğunu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Kırşehir'in bir diğer manevi mimarı ise Hacı Bektaş Veli. Hoşgörünün, sevginin ve insanı merkez alan felsefenin sembolü. Kırşehir'e çok yakın olan Hacı Bektaş ilçesindeki dergahı, her yıl dünyanın dört bir yanından gelen binlerce insanı ağırlıyor. Bir olalım, iri olalım, diri olalım sözü, bu topraklarda filizlenip tüm dünyaya yayılmış bir barış çağrısıdır. Dergahın o sakin ve huzurlu atmosferinde, insanın kendi içine dönüp düşünmesi için harika bir fırsat buluyorsunuz. Ve tabii ki Ozanlar Diyarı Kırşehir. Neşet Ertaşsız bir Kırşehir düşünülebilir mi? Bozkır'ın tezenesi, abdallık geleneğinin en büyük ustası. Onun türküleri, bu toprakların acısını, sevincini, hasretini en saf haliyle anlatır. Şehirde dolaşırken bir radyodan, bir dükkandan, Gönül Dağı ya da Ah Yalan Dünya'nın nameleri kulağınıza çalındığında, işte o an Kırşehir'in ruhunu tam anlamıyla yakalıyorsunuz. Şehirde onun anısına yapılmış heykelleri ve adına açılmış kültür merkezlerini gördüğünüzde, Kırşehirlilerin ustalarına ne kadar büyük bir vefa duyduğunu anlıyorsunuz. Muharrem Ertaş'tan Çekiç Ali'ye, bu topraklar nis büyük ustalar yetiştirmiş. Peki, Kırşehir'in tarihi ve doğal güzellikleri sadece bunlarla mı sınırlı? Elbette hayır. Şimdi sizi yerin yedi kat altına, Mucur yeraltı şehrine götürüyorum. Roma döneminde Hristiyanların zulümden kaçmak için sığındığı bu şehir, adeta bir labirenti andırıyor. Dar koridorları, odaları, havalandırma bacaları ve kiliseleriyle insanı hayrete düşüren bir mühendislik harikası. O daracık tünellerde yürürken, yüzyıllar önce burada yaşayan insanların inançları uğruna verdikleri mücadeleyi hissedebiliyorsunuz. Biraz da doğaya karışalım mı? Rotamız Seyfe Gölü Kuş Cenneti. Burası, yüzlerce farklı kuş türüne ev sahipliği yapan, uluslararası öneme sahip bir sulak alan. Özellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında göçmen kuşların durağı haline gelen göl, flamingoların o zarif dansına tanıklık etmek için eşsiz bir yer. Doğanın sessizliği içinde kuşların cıvıltısını dinlemek, şehir hayatının stresinden arınmak için birebir. Fotoğraf tutkunları için de adeta bir cennet. Kırşehir'e gelmişken Kapadokya'nın başlangıç noktası sayılan bölgeleri de es geçmemek lazım. Kaman ilçesindeki Kalehöyük Arkeoloji Müzesi, Japon hükümetinin desteğiyle kurulmuş, oldukça modern ve etkileyici bir müze. Höyük'te yapılan kazılarda ortaya çıkarılan binlerce yıllık eserler, Anadolu'nun ne kadar köklü bir tarihe sahip olduğunu gözler önüne seriyor.
Müzenin hemen yanında yer alan Japon bahçesi ise, Anadolu bozkırının ortasında bir vaha gibi. Sakura ağaçlarının altında oturup bu huzurlu atmosferin tadını çıkarmak paha biçilmez. Tarih ve doğa gezimizden sonra karınlar acıktı, değil mi? Kırşehir mutfağı, Anadolu lezzetlerinin en güzel örneklerini sunuyor. Özellikle düğünlerin ve özel günlerin vazgeçilmezi olan Kırşehir çullamasını mutlaka denemelisiniz. Bol etli, nohutlu, üzerine yoğurt gezdirilen bu yemek, tam bir lezzet şöleni. Yanında bir de meşhur kaman ceviziyle yapılmış tatlılardan yerseniz, bu lezzet yolculuğunu taçlandırmış olursunuz. Ayrıca, etli yaprak sarması ve topalak gibi yöresel yemekler de damaklarda unutulmaz bir tat bırakıyor. Kırşehir, sadece tarihi yapıları ve doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda termal sularıyla da şifa dağıtan bir şehir. Terme kaplıcaları, yüzyıllardır romatizmadan cilt hastalıklarına kadar birçok rahatsızlığa iyi gelen sularıyla biliniyor. Hem dinlenmek hem de sağlık bulmak için harika bir seçenek. Şehrin sokaklarında gezerken karşınıza çıkan taş konaklar, cumbalı evler sizi geçmişe götürüyor. Cacabey Medresesi ise Kırşehir'in tam merkezinde, adeta şehrin kalbinde yer alıyor. Burası, Selçuklu döneminde bir astronomi yüksekokulu olarak kullanılmış. Dünyanın ilk astronomi okullarından biri olmasıyla büyük bir öneme sahip. Medresenin içindeki o eşsiz mimariyi, tavanındaki gökyüzü ve gezegen sembollerini gördüğünüzde atalarımızın bilime ne kadar önem verdiğini anlıyorsunuz. Geceleri ışıklandırıldığında ise adeta bir sanat eseri gibi parlıyor. Son olarak, Kırşehir'in insanlarından bahsetmeden olmaz. Sıcakkanlı, misafirperver ve içten insanlar. Bir adres sorduğunuzda size eşlik eden, bir çay ikram etmek için sizi dükkanına davet eden esnafıyla bu şehir sizi hemen kucaklıyor. Ozanların, aşıkların diyarında insanların da gönlü zengin oluyor demek ki. Kısacası Kırşehir, bozkırın ortasında keşfedilmeyi bekleyen bir hazine. Tarihi, kültürü, müziği, doğası ve lezzetleriyle size unutulmaz bir deneyim vaat ediyor. Eğer siz de Anadolu'nun o samimi ruhunu hissetmek, tarihin derinliklerinde bir yolculuğa çıkmak ve Neşet Ertaş'ın türküleriyle hüzünlenip neşelenmek istiyorsanız, rotanızı mutlaka Kırşehir'e çevirin. Bu güzel şehri benimle birlikte gezdiğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Kırşehir hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere, kanalıma abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Hoşça kalın.
Gönlümün yokuşu dumanlı bugün, hasret çöktü içime akşamla bir gün. Bir selam gönderdim rüzgara dünü, varır mı bilmem yarın eline. Yüreğimde sevda ağır bir yük, taşırım sabırla kırık dökük. Bir umut ektim kurak gönlümde, yeşerir mi bilmem vakti gelince. Dağlar şahidimdir çektiğim derde, adını söyledim her bir seherde. Gözüm kaldı uzak bir ihtimalde, kader yazmış ise olur elbet. Gönül dediğin kuş misali ne kafes tanır ne de hali, bir gülüş yeter ömre bazen, gerisi yalan gerisi sis. Gönül dediğin kuş misali ne kafes tanır ne de hali, bir gülüş yeter ömre bazen, gerisi yalan gerisi sis. Dağlar şahidimdir çektiğim derde, adını söyledim her bir seherde. Gözüm kaldı uzak bir ihtimalde, kader yazmış ise olur elbet. Gönül dediğin kuş misali ne kafes tanır ne de hali, bir gülüş yeter ömre bazen, gerisi yalan gerisi sis. Gönül dediğin kuş misali ne kafes tanır ne de hali, bir gülüş yeter ömre bazen, gerisi yalan gerisi İsiz.
Bir gün güldürür, bir gün ağlatır. Ömür dediğin ince bir hatır. Dost bildiğin yarı yolda bırakır. Kalan yalnızlıktır şu garip gönle. Malda mülkte bir gölge misali. Ne kalan var ne de gelen belli. Dünya döner, insan yorgun hali. Hevesini bağlama boş sevdaya. Doğduk çıplak, gideriz sessiz. Ne un kalır ne de tuz işsiz. Gönül ister bir lokma sevgisiz. O da zor bulur bu zamanda. Hak bildiğin yoldan şaşma sakın. Kırma kalbi, ahı olur yakın. Bir selam yeter insana bazen. Gerisi yüktür bu fani handa. Bir gün güldürür, bir gün ağlatır. Ömür dediğin ince bir hatır. Dost bildiğin yarı yolda bırakır. Kalan yalnızlıktır şu garip gönle.
Malda mülkte bir gölge misali, ne kalan var ne de gelen belli. Dünya döner insan yorgun hali, hevesini bağlama boş sevdaya. Doğduk çıplak, gideriz sessiz, ne un kalır ne de tuz izsiz. Gönül ister bir lokma sevgisiz, o da zor bulunur bu zamanda. Hak bildiğin yoldan şaşma sakın, kırma kalbi ahı olur yakın. Bir selam yeter insana bazen, gerisi yüktür bu fani handa. Gönlümün yokuşu dumanlı bugün, hasret çöktü içime akşamla bir gün. Bir selam gönderdim rüzgara dünün, varır mı bilmem yarın eline.
Yüreğimde sevda ağır bir yük, taşırım sabırla kırık dökük. Bir umut ektim kurak gönlümde.